Arkadaşlar, bugün size inanılmaz bir haber vereceğim. Super Bear'daki karakterimi değiştirdim. Zengin hesap vardı. Zengin hesap rengarenk oldu. Ana hesabım da aynı şekilde. Hadi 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 hadi. Video bitecek. Çabuk ol. Super Bear göstereyim hemen. Aha, gösterdim. Arkadaşlar, bu zengin hesap. Şu ana hesabı kaslı olan, şu ortadaki fakir hesap. Arkadaşlar, gördünüz mü? Video bu kadar değil. Tabii ki aldıklarımı göstereceğim ana hesabımdaki. Ben oyunu çok oynadığım için. Ya abiniz tabii ki oynuyor oğlum. Ben niye abiniz dedim ki? Çok kötü bir cümle oldu. Dur, aldıklarımı göstereyim. Görünmez. Zaten biliyorsunuz. Önceki bir 3 gün önceki video, 3 yıl önceki videoda zaten söylemiştim. Merhaba kaplumbağa abi. Şey var, gaz maskesi var. Şöyle. Gökkuşağı var. Şuradan şunlara bakalım. Burada bütün kaslı şeyler var. 8 biten yok. O 8 biten çok şey. Çok iyi. Bir de şey var. Gölgelerden. Onu var. Yeşil skaçe ve görünmez skaçe var. Ben benim üstüm niye? Neyse, izleyelim. 8 biten var. Tabii ki. Burada hiçbir şey yok. Kafalardan göstermiştim. Gaz maskesi. Kaslı vücut. Gökkuşağı. Görünmez skaçe. İşte bunlar bunlar. Bu ne? Ne işe yarıyor ki? Arkadaşlar, kaplumbağa köyünde siz neler yaptınız yorumlara yazın. Şuraya gidelim.
Driving in the dark, driving in, driving in the dark. I'm the bear of the night. A shadow in the wild, a shadow, shadow in the wild. Surrounded by light.
Arkadaşlar söylesenize.
Turn
Nasıl şey yapılıyor diye. Oyunun dışına çıkılıyor diye. Ben vallahi bilmiyorum. Şuraya gireceğim. Aha burası da böyle bir şey. Ama gidiyor. Abicim beni alır mısın? Hatta ben niye... Arkadaşlar pardon. Çünkü şarjım azaldı. Gidiyorum. Arkadaşlar o sesi duymadınız. Orayı biz zaten Mustafa ile beraber Allah. Allah yanlışlıkla zıplama tuşuna bastım. Gel bakayım. Tamam. Arkadaşlar ben şurayı açamadım. Neresi? Ha, şurayı açamadım. Yüzümüzü göstermiştik bir. Bakın burada ne var? Burada bir gizem var. Bir tane gizem göstereyim size. Nerede? Aa, buraya girmeyeceğim. Bende skaçe yok gibi görünüyor. Ama görünmez skaçe var. Şuraya girelim şuraya. Küçük ev buranın adı da. Şöyle fotoğraflardan. Bakın. Hem burada bir delik var. Hem de yumurtalar var. Burada boşluk olduğu için burada ayımız var. Çekelim şöyle. Tamam. Tamam. Gösteriyorum. Bunların içinde bir şey yok. Aa, şunu göstermeyi unuttum. Bir de şuraya girdiğimizde burada şeyler Var yani. Merhaba arkadaşlar. Böyle oyunun içinde video çekebiliyorsunuz. Allah, niye geldi? Merhaba arkadaşlar. Bugün siz tabii ki de şaka yapıyorum. Az önceki gördüğümüz yerde de yumurtalar vardı ya. O çöl yerinde de var. Bir tanesi şurada. Nerede? Heh. Göstereyim. Şurada karınca kadar bir tane yumurta görüyorsunuz. Arkadaş, bu nedir ya? Çok fazla bir tane. Aynen aynen. Cici cici. Ne? Tamam. Kaplumbağa köyünde bir sürü kişi kurtardık. Kaplumbağa yeri bura. Burada hiç kimse yürümüyor. Kaç kişi kurtarmıştım? Gördüğünüz gibi şurada 5. Buzullarda göstereyim. Orada da 5. Buraya geçmiyor. Size göstereceğim bir şeyi unuttum. Dur. Çok komik hem de. Kafalara gidelim. Dur. Kafaları hemen giyelim. Şunu kıracağım. Tamam. Dur. Dur. Bir tane daha gizli bir şey göstereceğim. Ama nerede olduğunu unuttum. Neyse, bunu sonra bakarız. Ben yaptığımda göstereyim. Bakın, bu bizim ikizimiz. İkizimiz. Konuşamıyorum, dur. Göstereyim hemen.
Seçelim. Buradan da bu. Tamam. Bakın. Dur. Bakın ikiziz. Sence ben kimim? Dur. Sence ben kimim? Samet abi izlesin bunu. Ben onun videolarını izliyorum. Samet abicim lütfen yorumunu göreyim. Zaten ben yorumları okuyorum. Şunu oynayacağım. Gördüğünüz gibi ikinci hesabımda, zengin hesapta da şöyle göstereyim bunu. Kaslı vücut nerede? Böyle. Kaslı vücutlu bizimki. Dansa bak. Tıpış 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 tıpış. Bak şöyle yapayım. Kaslı vücut gel buraya. Tamam. Kafamızı takalım. Şurayı keselim. Arkadaşlar burası da bir mor arkadaşımızın evi. Mor arkadaşımızın demişim. Kardeşimizin evi. Hapisten çıktı belli. Bu kaplumbağaları bunu içirdi. Ve hapse attı bizim ayılarımızı. Bir de burada bir umut var. Burada da var. Okumak isterseniz okuyun. Video bu kadardı. Bu kadar değildi. Yerini göstereyim. Burada bir tane buzulun yeri var. Bak şura. Bura. İster şurada da yol var. Burada bir tane bisküvi Oluyor şurada. Onu A'ya basılı tutup A B'ye basılı tutunca kırıp alabiliyorsunuz. Bisküvi kutunuz oluyor. Bir de bir tane daha şey var. Bir tane daha var. Böyle shortlarda görmüşsünüzdür. Sonunda bizim saçı büyüyor ve bizi koruyor. Ama oyunun sonundaki Skaçe burada. Burada sıkıştım. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Bye.